Ben bu dünyadan, dosttan düşmandan aldım payımı gidiyorum. Günahlarımla, sevaplarımla aldım payımı gidiyorum.
Gecenin
Benim doğruyla işim yok, anladın mı ya? Aşık adamın doğrusu yanlışı olmaz.
Ben mutsuz olmandan öyle korkuyorum ki Çınar.
Ben asıl şimdi gerçekten mutluyum. Anlıyor musun?
İnsan ne kadar çok aşık olursa o kadar saklanmak zorunda kalıyor.
Nerede? İsim koymakla oğul yetiştirilmez baba. İçini doldurmak lazım.
Polisler, kaçalım Çınar.
Çok geç artık, yapamayız.
Sensizlik imkansız.
Baba!
Tek bir şey istiyorum. Seni doyasıya yaşamak.
Operasyon başlamıştır.
Senin olmak istiyorum. Karın olmak istiyorum.
Çınar, sana söylüyorum. Yavaş yavaş dön yüzünü.
Hirsiz Polis yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.